16 Aralık 1987. A Milli Futbol takımımız Avrupa Şampiyonası elemelerindeki son maçında golle tanıştı. Türkiye, 1988 Avrupa Şampiyonası eleme grubunda İngiltere, Kuzey İrlanda ve Yugoslavya ile eşleşmişti. Son maçına kadar oynadığı karşılaşmalarda gol atamayan A Milli takımımız, Yugoslavya ile oynadığı gruptaki son maçında aradığı gollere ulaştı. Yugoslavya milli takımımız karşısında 3-0 öndeyken, Ay Yıldızlar ikinci yarıda bulduğu gollerle durumu 3-2'ye getirdi. Kalan dakikalarda beraberlik golünü bulamayan milli takımımız için tek teselli, toplamda 13 gol yediği gruplarda ilk gollerini son maçında bulmuş olmasıydı.
Yusuf. Yusuf. Yusuf'un vuruşu, kaleci ve top ağlarda. Bu gol Avrupa Futbol Şampiyonası'nda attığımız şu ana kadar tek gol. Bir şutun adam ve top ağlarda, durum 3-2 oluyor.